<laughs> Sen Allah belanı ver. Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün öncelikle kardeşim Emo'yu feda etme videosu. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz elimizdeki ipi bize sorular soruluyor ve soruları bilemediğimizde biz bu ipi şöyle hafiften, ben çekemiyorum lan. Oğlum benim gücüm yetmiyor lan. <laughs> Böyle çekiyoruz. Oradaki <laughs> dökülüyor. Gördüğünüz üzere ve o su döküldüğü için yer değiştiriyoruz. Bilemeyen arkaya geçiyor. Bu bildi mi buna bir şey olmuyor. Tamam mı? Bu taraf sağlam kalıyor. Biz bilemedik mi yer değiştiriyoruz. Sorulara en yakın olan kazanır. En uzak olansa kaybeder. Emo, bana güveniyor mu?
Asla.
Ben de o cevabı bekliyordum zaten.
Elimden geleni yapacağım senin için.
Evet arkadaşlar, bu arada aranızdan e, takipçilerimle beraber bir video çekiyorum. Sağ olsun Mehmet Ali kardeşim de geldi. Zor bir videomuza feda etti kendini. Evet, siz de videomda oynamak istiyorsanız bol bol yorum yazarak videomda oynayabilirsiniz. Ee, nereli olduğunuz önemli değil, biz sizi gelip alırız da orada da çekebiliriz. Hiç belli olmaz. Hadi video başlasın, gelsin sorular.
İlk sorumuz geliyor. Kedilerin doğduklarında kaç dişi vardır?
Hayatta bilemez.
altı.
altı dedi.
Hadi ya. Dört diyorum.
dört. Cevap yirmi altı idi.
En sevdiğim kardeşim.
Üzgünüm.
Evet. Ama bir tık değil.
Ama bir daha olmadı.
Yo yo. İdare eder. Mühendisimizin ufak bir hatası. Evet arkadaşlar, ikinci sorudayız ve Mehmet kardeşim arkası tam yırtamadı ama yüzden olarak ucuz yırttı. Arkasını gösterebiliriz. Evet, ikinci sorumuz gelsin. Bu videoyu da beğenmeyi, like atmayı unutmayın. elli bin like atarsanız ikinci serisi daha iyi güzel gelebilir yani.
Dev Afrika salyangozunun uzunluğu kaç santimetredir?
yüz yirmi santim.
yüz yirmi.
yüz elli santim.
Direkt dök.
yüz elli.
<laughs> Kim bildi?
Cevap otuz dokuzdu.
Of ya.
Emre bildi.
Emre, Emre daha yakın.
Akıl var, mantık var. Bir salyangoz, bir salyangoz bir buçuk metre olamaz.
Kardeşim. Şöyle.
Beni bitirdin salyangoz.
Şirin baba, şirin baba.
Lan ne kadar güçlüyüm ya. I Q olarak iyiymişim. Arkadaşlar yorum ve beğeninizi bekliyorum. Neyse şaka bir yana. Üçüncü soru ve biz hala kazanıyoruz. Gümbür gümbür. Gönder gelsin üçüncü soru. Aa.
Kargaların ömrü ortalama kaç yıldır?
sekiz yıl.
sekiz yıl dedi.
Altı yıl.
altı yıl. Cevap on üç yıldı.
Oh!
Gönder gelsin üçüncü soru. Aa. Ne dedin?
on üç dedim.
Demedin.
Dedim.
Demedin.
Dedim. Lan. <laughs> Kendim düştü.
Emo ben çekemedim.
Hey. Kuvvetli mi geldi kova? Bak gene.
<laughs> Arkadaşlar çektiğim kova bana geliyordu kardeşim, vallahi istemek için oldu.
Sen arkaya geçiyorsun.
Ama bak ben seni iki sorudan kurtardım.
Evet, ben de seni iki sorudan kurtarabilirim.
Köpek balıklarının hamilelik süresi ortalama ne kadardır?
on altı ay.
on altı ay dedi.
Emo sana güveniyorum.
Dedim ama.
on üç.
on üç. Cevap üç buçuk yıldı.
Üç buçuk yıl mı?
Seni Allah belanı versin.
Damızlık mı bu?
Seni şerefsiz. Oğlum hiçbir köpek balığı hamileliği görmedim. O kadar video izliyordum bak. Geç arkaya şimdi. Arkadaşlar nazara geldik ya, o kadar iyi gidiyorduk.
Futboldan bir soru gelecek.
Sıçtık.
Ben bilirdim.
Juventus Atletico Madrid maçında Ronaldo kaç gol atmıştır?
Yedi.
yedi gol dedi.
Hiçbir bilgim yok ama
Yani
dokuz diyorum ben ya.
Dokuz mu?
Ha.
dokuz mu? Cevap üç gol.
ben yakalasın.
Üzgünüm. Al bunu.
Siyah, siyah, siyah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz çok hızlı ilerliyor. Umarım tam bu arada bir like hak etmişizdir. Gördüğünüz gibi çok emek veriyoruz. Mehmet'im, bu arada Mehmet tekrardan öne geçiyor. Mustafa namussuzu arkaya geçiyor. Bana çok gülmüşlerdi. Kahkaha etmişlerdi. Ama Emo'dan hala intikamımı alacağım. O beklesin. Ee, kaçıncı? Altıncı sorudayız. Gönder gelsin.
İguanalar suyun altında kaç dakika kalabilir?
Kimler?
otuz.
otuz.
Kimler?
otuz dedi. İguanalar suyun altında kaç dakika kalabilir?
İgua...
Bilirsin ya.
İguana kimdi ki lan? otuz dedi.
Kertenkele türü.
Ha. O zaman kırk, kırk diyeyim ben de ya.
kırk. Cevap yirmi sekiz dakikaydı.
Aa bu. <laughs>
Ben şöyle çekileyim aradan.
Amu.
Ay.
Evet kanka, yer değiştiriyoruz.
Evet, değiştiriyoruz. <laughs>
Oğlum arkadaşlar ben bunu bir sorudan kurtardım, iki sorudan da kurtardım. Sen beni bir sorudan kaldırdın lan. Sınıfta bıraktın. Eee bu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yaparsın Emo sen. Sen geri zekalı bir insan değilsin.
Yaparsın.
Çamaşır makinesi kaç yılında icat edilmiştir?
Önce orada şey yapsaydık <laughs> cevapları. bin dokuz yüz kırk beş.
bin dokuz yüz kırk beş dedi.
bin dokuz yüz elli.
Cevap bin dokuz yüz sekiz.
Bildik bildik.
Kim bildi? Adamsın lan sen. Adam. Adam. Dur ben buradan izlemek.
Bir saniye hazırlanmak istiyorum. Ver.
Evet, bu videonun da böyle boyanarak geçiyoruz. Diğer sorumuz gelsin, hadi Mustafa seni öne alalım. Emo.
Beni bitirdin.
Adamsın, öpeceğim. Alnından öpeceğim oğlum, dudağından öpmeyeceğim.
Öpmeyeydi. Bu ne yani? Komando muyum ben?
Yetişkin bir farenin
Ah, sustum. Ben gidiyorum.
kaç dişi vardır?
Yine eniştem.
Bildiğimiz yerden geldi. Ben diyeyim otuz.
otuz dedi.
Kedi sorun, kedi sorusunda mantık uydurdum, bilemedim. Bunda ne diyeceğim?
otuz birde.
yirmi diyorum ben buna.
yirmi. Cevap on altı idi. Kaybettin.
Allah belanı versin. Durun bekle. Dur bekle.
<laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Evet.
Lan!
Oğlum bu su çok soğuk oğlum. Sen Allah belanı versin. Ya senin
Bana. Bana.
ağzıma Allah. Geç arkaya. Geç, sana öyle bir şey hazırlayacağım ki geç. Senin içinden geçeceğim.
Aynı Şirin Baba gibi oldun ha. Bak hadi Mehmet kurtardım seni.
Allah belanı versin Emo.
Şir. Çok korktum.
Şey, kötü kötü diyecek.
Tamam çok kork. Bundan sonra ben bundan <laughs> dost değilim, düşmanım.
Kankayız biz.
Kankalık bitti.
Bilerek bilmeyeceğim. Arkadaşlar bu saatten sonra ben bundan dost değilim, düşmanım. Lan ben üç soru bildim veya dört soru bildim. Adam bir tane bildi, bir tane ya, bir tane. Bütün boyayı ben kendi üzerime aldım ya. Ben kendimi koruyorum, yemin ederim ya. Bilerek ben kendimi kurtarıyorum bu şerefsizin elinden. Şu an tüylerimiz halay çekiyor. Kaçıncı sorudayız bilmiyoruz yani.
Bak şuna.
O kadar üşüdük, donduk. Umarım like atarsınız.
Diğer Diğer soru, salyangozların kaç tane beyni vardır?
Onların beyni var mı ya? Bence yok. Beyni olur mu ya? Bir tanedir ya. Kaç tane olacak?
Bir cevap söyle.
Sıfır de.
İki. İki beyni var.
iki dedi.
Evet.
İki buçuk oluyor mu? Üç diyorum.
üç. Cevap otuz iki idi.
Ya.
Oha! otuz iki tane beyin mi olur oğlum? Salyangoz o kadar beyni varsa var ya.
Nasıl oluyor lan?
Taktikler.
otuz iki tane beyni var ama sürünüyor.
Evet, bunun bir tane var ama bir boka yaramıyor.
Neyse.
En sevdiğim kardeşim.
Mehmetciğim özür dilerim ama ama
Aman tanrım.
Yuhuu.
Yine ıslandık, alıştık artık ya.
Alıştık artık ya.
Adam dedi ki videoda oynayacağım ne güzel. Bi- bilseydi başına bunların geleceğini gelir miydin?
Gelirdim Emre abiye değer ya. Gelirdim Emre abiye değer ya.
Adam.
Adam.
Mehmet'i seviyorum. Mehmet'e buradan büyük bir alkış. İşte benim böyle takipçilerim var. Kemik. Evet arkadaşlar, siz de Mehmet gibi videolarımda oynamak istiyorsanız bol bol yorum atarak Altı abi ben de oynamak istiyorum veya ben de oynamak istiyorum diyerek orada e, belirliyorum. Ve like atmanız da şartıyla bunları yaparak kanalıma da abone olarak sizi de videomda oynatabilirim. Evet ama videolarımızı görüyorsunuz. Eğer bunu göze alıyorsanız buyurun gelin. Sizleri seviyoruz.
Kopmuş. Geldi geldi. Geldi anasını s- Koptu.
Az daha gel. Evet arkadaşlar, koptu koptu. Uçurtmamız geliyor.
Gel uçurtmamız olacak.
Lan gel buraya, daha topla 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 gel.
Gel.
Topla gel.
Gel.
Düz gel. Oo çok geldi, çok geldi.
Lan gidiyor.
Dur tamam.
Ya dur. Dur kurban olurum dur.
Dur lan dur, nereye gidiyorsun?
Dur. Aha. Oley!
Evet, uçurtmayı aldık.
Havadan geldi.
Havadan video özelliğimize göre, videoya göre güzel bir uçurtmamız oldu.
He?
Neyse onu da Emo cukka yaptı, feyemelik yaptı. Neyse biz videoya geçelim.
Bir bilgisayar klasörünün ismi en fazla kaç harf olabilir?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz dedi.
otuz.
otuz. Cevap iki yüz dört arkadaşlar.
Evet.
Yok yani bir de bilgisayarla uğraşacak adam ya.
Ben şöyle biraz açılayım.
Eskiden mesleğimdi de şimdi eskiden de ama her şey eskide kaldı. Eskiden her şey güzeldi. Evren zekiydi yani.
Dökme daha dökme.
Kardeşim.
Bir arkanı döner misin?
Emre.
Ha.
Sen geçiyorsun şimdi, farkındasın değil mi?
<laughs> Maalesef ki farkındayım.
Evet arkadaşlar, son soru. Dünyada yaklaşık kaç milyar inek yaşamaktadır?
beş milyar diyorum.
beş milyar.
Emo! Son bak, kurban olayım son soru. Islatma bizi gider ayak.
altı milyar.
altı milyar dedi. Cevap
Al.
bir buçuk milyardı.
Nasıl yani?
Ne? Bir dakika dur. Ne oldu? Kim bildi?
Kanka onlar bildi.
Allah senin belanı versin. Seni inek. Dur bir dakika atma.
Lan!
Atma bir dakika bekle.
Lan!
Bekle bekle bir dakika dur.
Lan!
Dur dur. Dur bekle.
Alo!
<laughs> Ya ya.
Sakin ol.
Seni.
Ah ensem!
Dur.
Sen, sen orada dur.
Al acısını.
Sen orada dur. Sen orada dur. Önce sen.
<laughs> Ne oldu lan Tri? Ee, acısını alacaktı. Hadi.
Ne oldu tırrek, acısını alacaktı.
Seni alam hala çekiyor, hala çekiyor. Dur öyle olmaz, öyle olmaz. Dur ben sana çekeyim.
Lan!
Dur gel, gel, gel.
Lan!
Gel gel nasıl çekiliyor?
Lan bırak lan beni.
Gel gel.
Beni bırak beni. Şş, alo. Kendine gel Emo.
Bir soruyu da bil lan, bir soruyu bil lan, bir soru.
Biz kardeşiz Emo.
Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Umarım beğenirsiniz, like atarsınız. Bu seri elli bindi. Vazgeçtim. <laughs> yetmiş beş bine çıktı. İkincisini gelmesini istiyorsanız evet siz de videolarımda oynamak için mutlaka yorum alarak "Aa, ben de oynayayım, yani ben de oynamak istiyorum" diyerek yoruma yazın. Ee, like atın çünkü üşüdü, üşüdüğümden dolayı pek de konuşamıyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Hadi bay. Ee, donuyor.